Ne yapıyorsun bütün gün? Erken kalkıyorsun, onu biliyorum.
Erken kalkıyorum.
Hiç geç kalkmıyor musun? Hiç mi? Hiç mi yok?
Geç kalktığım zamanlar oldu. Can'ı böyle okula gönderip sonra yeniden uyuyup 2 saat sonra güne başladığım zamanlar oldu.
Ha. Ha. Tamam, güzel.
Uykuyu çok seviyorum aslında.
Ben de çok seviyorum.
Gençken daha çok seviyordum.
Hmm.
Sabah uykularını daha çok seviyordum. Şimdi ister istemez uyanıyorum. En geç 8'de uyanıyorum.
Güzel.
Ama zaten erken de yatıyorum. Bir şekilde yetiyor uyku ki çok kaliteli uyuyamıyorum aslında.
Tabii. Aa.
Yani çok sağdan sola dönerken uyanıyorum falan. Çok deliksiz bir uyku şeyim yok. Ama bir şekilde yetiyor. İşte pandemiyle birlikte spor hayatıma daha disiplinli girdi.
Yani salonda bir spor mu, pilates mi? Daha çok yürürken görüyorum seni.
Pilates, işte yürüyüş, işte fonksiyonel spor yapmaya başladım.
Ha. Tamam.
Şimdi biraz menopozla birlikte tabii ki kas yoğunluğunu da arttırmak için biraz ağırlık çalışıyorum.
Tabii. Evet.
İşte yüzmeye çalışıyorum. Böyle haftanın hemen hemen 5 günü bir şeyler yapıyorum.
Sen yüzmeyi çok seversin.
Evet, seviyorum. Yani suda olmayı seviyorum yani.
Evet. Evet. Seviyorsun.
Evet.
Peki hep mi sakinsin? En merak ettiğim şey seninle ilgili bu galiba.
Yani genel olarak sakinim. Evet, yani çok fevri biri olmadım hiçbir zaman.
Özür dileyerek sakin atın tekmesi pek olur lafını da bir hatırlatarak hep sakin misin? Çünkü ben gıyabında da bunu söylüyorum. Ne kadar sakin diyorlar. Ben diyorum ki ama o bir akrep burcu ve bence sinirlenince pek etrafında olmamak lazımmış gibi geliyor bana diyorum seninle ilgili.
Yok, öyle değil.
Değil misin?
Değil. Öyle değil. Yani tabii ki sinirleniyorum ama çok fevri bir yerden ele almıyorum konuyu yani.
Değil misin?
Evet.
Aa, ben seni çok sinirlen ama bu böyle bas bas bağırmak değil.
Yok.
Seni hiç bas bas bağırırken hayal dahi edemiyorum ama mesela bir bakışınla ben oturabilirim gibi ya öyle bir, anladın mı?
Hımm. Ha, evet. Ben biraz fevri derken hani sanki daha yüksek <chuckles>
Aa, o benim. O benim. Ben çığlık atıp sonra aa ne oldu ya tamam bir sinirlenmiştim geçti nesi vardı ki falan, o benim. Ama zarafetten bahsediyor, sensin. Dolayısıyla senin öyle bağırdığını hayal dahi edemiyorum. Ama hani bu evet
Yok, evet. Bu ses ne kadar bağırabilir?
bağıramaz.
<chuckles>
Ama o göz öyle bir bakar ki.
Gözüm evet, o doğru.
Değil mi?
Evet, haklısın.
Tamam. Ben bunu hissediyorum sende.
Onu. Hatta bir arkadaşım şey diyor hani burun deliklerin şişti yine falan.
Burun mu deliklerin şişti?
Yani burun deliklerin şişti.
Şişmemiştir.
Yani hayır yani geliyor gelmekte olan. Bir sinirleniyorsun anlıyorum yani diyor yani. Öyle de anlarım oluyor tabii de.
Maksimum ne yapıyorsun? Maksimum yani. En delirdiğin an.
Ay şimdi <chuckles> en delirdiğim an giderim herhalde.
Ha, gidiyorsun.
Giderim herhalde. Yani orayı terk ederim muhtemelen.
Ha.
Çünkü orada kalıp onun varabileceği hiçbir yer yok o noktada. Yani konuşsan konuşamazsın. Anlatsan zaten
Anlaşılmayacak, duyulmayacak.
Yani işte demiş hani ne kadar anlatsan karşındaki anladığı kadar var. Yani o noktada zaten o seviyeye de geldiyse zaten belli ki o anda bir resetlemek lazım her şeyi ve giderim.
Gitmek. Sert.
Yani sonra dönerim tabii de yani hani ama o anı orada kalarak daha fazla yıpratıcı hale getirmemek lazım sanki.
Tabii tabii dönersin canım.
Yani bunu da bilinçli yapmıyorum tabii ama gidiyorum yani.
Yo. Yakın zamanda da çok güzel bir heykel atölyesi yaptın. O Pınar Altuğ oralara geldi. Beni çağırmadı komşum.
Ya onu
Yani nasıl içimde kaldı, bir daha yap.
yapacağım. O öyle bir işbirliğiyle birlikte böyle bir workshop yaptık 2 kere.
Çok güzeldi. Lütfen yap, bir daha yap.
İşte şimdi bak Şubat sonrası dedin atölyem.
Sen Şubat sonrası atölye yapamazsın. Sen kendi kapatacaksın, bize heykel yapacaksın. Ondan önce bize atölye yap.
Evet yani
Ki Şubat gelsin, tetiklensin.
hadi inşallah tamam.
Bir atölye yap.
Bir gün atölyem olduğunda atölyemde de böyle çeşitli zamanlarda güzel workshoplar çok hoş olur tabii.
Ne güzel olur. Yap.
Bu beni de besler çünkü aynı zamanda.
Evet.
Yani çünkü öğretirken de öğrendiğin bir şeyi paylaşıyorsun.
Evet. Evet. Ve sadece hani heykel atölyesi ben ne anlarım ama gelip orada bir şey yapmak. Ben mesela öyle atölyelere katıldığımda elle ilgili daha çok hani işte ahşap boyama, işte mozaik, herhangi bir şey yaptım, çıktım, seramik.
Evet, evet.
Eve geldiğimde mesela yazı yazabiliyorum. Aa, aklıma bir sürü şey geliyor, gidiyorum yazıyorum.
Müthiş.
Ya da böyle şevkle gidip bir kitap açıp okumaya başlıyorum. Yani sadece bir alanda yaptım ve onda iyi olmak senin için değil, bizler öğrenciler için söylüyorum bunu. O yüzden bize atölye yap.
Ya o benim için de geçerli ama yani çünkü her bir disiplin sonuçta birbiriyle çok bağlı.
Evet.
Birini ötekinden ayırabilmen çok zor.
Tabii. Zor.
Gerek de yok zaten.
Birbirini tetikliyor.
Her biri birbirini de besliyor bir taraf.
Planların var mı? Güzel seyahatler yapıyorsun, görüyorum.
Evet.
Şahane. Ay sen gezdikçe ben gezmiş gibi oluyorum. İnsan sevdiğini seyrederken öyle oluyor.
Ya Ceyda.
Oh oraya da mı gittin? Ay ne güzel yaptın, iyi gez, iyi gez diye böyle seyredip içime sindirdiğim ve ben geziyormuşum gibi takip ediyorum.
Ah canım benim. <chuckles>
Daha çok paylaştı. Ay nereleri görüyor acaba diye merak ediyorum bir yandan da. Sosyal medyayı ama çok oranlı kullanıyorsun. Yani çok güzel bir yerde kullanıyorsun.
Ya Ceyda aslında sosyal medyayı ben kullanamıyorum.
Aa,
Yani şöyle biraz daha aktif olmak istiyorum bir tarafıyla.
olmalısın da biliyor musun?
Ama şimdi öyle bir gündeme uyanıyoruz ki ve işte ekonomik koşullar, yanan mutfaklar, yani şimdi ya da başkaca bir sürü şeyleri burada bayağı sıralarız ve çok maddemiz var.
Evet, anladım. Koşullar. Tabii ki. Program yetmez.
Dolayısıyla ben güne böyle başlayınca ve zaten hep bir şekilde bunlarla hemhal olunca Ne koyacağım ben oraya?
Değil mi?
Yani neyi koyabilirim? Yemek yaparken mi, sporda, gittiğim sinemada arkadaşlarımla kendimi selfie, zaten selfie ne? Yani beceremiyorum. Ruhum orada olamıyor. Bazen 3 gün boyunca girmediğim oluyor. Yabancılaşıyorum her şeyden, gündemin içine düştüğüm zaman.
Haklısın.
Ama hayatta devam ediyor bir tarafıyla. Biraz bunu dengeye oturtmam lazım. Bunun farkındayım.
Ben de son birkaç gündür bunun üzerine düşünüyorum gerçekten. Hem bir şey paylaşasım yok ama bir yandan da hani umut var, tamam zorluklar vardı dünyanın hani her döneminde bunlar oldu, daha beterleri oldu.
Tabii.
Hep hani güneş açtı. Onu hatırlatan bir yerde de durmaya çalışıyorum ama dediğin gibi biraz zor oluyor. Yine de mesela ben senin bir paylaşımını gördüğümde içimde hissettiğim o sıcaklık falan bunu düşündüğümde evet bir şey bulup paylaşmak lazımmış diye değil ya da koymak için değil ama sen zaten öyle bir mizaca sahip değilsin.
Evet, evet. Değil, değil. Değil, evet.
Bulursun yani bize iyi gelecek bir şeyi. Oraya ben de şahsım adına da zorlamaya karar verdim yani bu konuda.
Hı hı. Evet.
İhtiyacımız var birbirimize böyle bir dokunmaya.
Evet, ihtiyacımız da var bir taraftan. Çok haklısın.
Evet. Can delikanlı oldu artık.
Evet.
Adam adam bir şey oldu yani.
Sorma. Evet.
Ah!
<chuckles>
Yani tabii Can'ı çok... Ya bu da ne çirkin bir şey. Gördüğüm zaman yapmıyorum çocuklara böyle bir şey. Ben senin çocukluğunu biliyorum falan. Bana da yapıyorlar çünkü boş gözlerle bakıyorum. Hatırlamıyorum yani senin çocukluğunu biliyorsun da hiç hayatımda yoktu. Şimdi ben de Can'la öyle çok yoğun vakit geçirmedim. Ama çocukluğun bir döneminde denk geldik. Ve lokum gibi bir şeydi yani. Şimdi böyle yakışıklı, böyle bir duran.
Ya 25 yaşında tabii artık bayağı bir genç adam.
Aa! Şimdi ne oluyor peki? Şimdi nedir? Olayımız nedir? Hikayemiz nedir? Nereye gidiyoruz?
Valla yani oyuncu, oyunculuk yapıyor.
Ha bak ben bunu kaçırmışım.
Evet, yani kamera arkası okudu, görsel sanatlar ve medya okudu aslında ama önü istiyor.
Ben yönetmen olacağım. Evet. Tamam.
Uzun zamandır müzik var hayatında, işte piyano çalıyor. Kendini hep beslemeye ve büyütmeye devam ediyor. Çok güzel çabaları var.
Tamam.
Hatta çok enteresan, Antalya'da bana ziyarete geldiğinde işte sahneyi ezber, benim ezberim çok fenadır. O da yani bir kere okusun tamam. Onunla ezber yapıyoruz falan. Bak burada bence şöyle ele al, burada şöyle tonla falan gibi. Ya dedim sen olmuşsun yani.
Sen bak bakayım bana.
Çok müthiş keyifliydi yani. Onunla sahnemi paylaşmak ve onunla ezber yapmak ve onun beni böyle tatlı tatlı yönlendirmeleri falan ve tadından yenmez bir hal aldı yani. Çok müthiş.
Ya çok güzel değil mi?
Evet, çok tarifsiz.
Böyle deyince hep karşıma Ali'yi oturtuyorum. Ne olacak acaba 25 dediğim gün ben nasıl biri olacağım, değil mi?
Hop diye. Bak yarın mesela bir araya geldiğimizde o dün gibi olacak ve diyeceğiz ki bak da ne zamandı konuşuyorduk, sen böyle demiştin, bak şimdi falan.
Değil mi?
Bakacağız o dündü, dün gibiydi yani.
Mesela ilk yani Allah Allah daha dün kaçtı mesela senin için?
İnanılmaz hızlı geçiyor.
De bugün 25 oldu.
Ortaokul 1 mesela.
Ya.
Yani şu an aklıma gelen şey o.
Değil mi?
Hani onun o biraz kilolu haliyle çıka çıka yürümesi falan böyle.
Hii, nasıl güzel çıkıyor. Ama çok da güzel yemek yemiyor muydu kendisi?
<chuckles> Ya yemek için yaşıyordu.
Evet. Çok güzel, sen deliriyordun.
Ya düşüyor, dizini kanatıyor, bir canı acıyor falan ve ağlıyor ve şöyle ağlıyor.
<laughs> Sana bayılıyorum. Evet. Evet.
Bunu anca bir kek geçirebilir falan.
Evet, hatırlıyorum bunları.
Yani bunun için mi düştün, kek yemek için mi? Yani ne amacın ne yani?
Ya.
Böyle zamanlarımız vardı.
Hatırlıyorum o anları. Nasıl gülüyordum sana ya.
Evet.
Can gene mi yemek? <laughs> Can daha yeni yedin.
Tek kavgamızdı.
Evet.
Yani tek kavgamız.
Ama bak şimdi ne oldu?
Şimdi tabii aynalarla buluşunca yani artık evet artık tabii.
Aşklar, aynalar, delikanlılık, öyle oluyor.
<chuckles>
Ben özellikle hep arkadaşlarıma söylüyorum. Onu yapmıyor, bunu yapmıyor, cildine bakmıyor, çok iyi. Ay diyorum bir aşka bakar o iş. Hiç boş verin, geçin oraları, hiç kavga etmeyin.
Doğru söylüyorsun.
Boşu boşuna yani.
<chuckles>
Ama şey çok güzel bir duygu gerçekten. Böyle yan yana ikinizi gördüğüm zaman resminizi falan. Bir de sana benziyor.
Benziyor evet. Doğru.
Aynı sen.
Kendime benzettim.
Evet, iyi yaptın.
<chuckles>
Bence şahane bir heykeltıraşsın. Her şeyi bir kenara bırak yani. Bizim hayatımıza verdiğin bu kelebek, yani benim için gerçekten çok narin bir kelebeksin yani eğer bir karşılığı olsa bunun. Bütün bu öğrettiklerin, hayat duruşun, evet şahane bir mankendin, hala bence öylesin. Son fotoğrafların nedir öyle?
Ya teşekkür ederim.
Bir işbirliği yapıldı ve bir fotoğraflar, bakmalara doyamıyorsun zaten, böyle kalıyorsun yani.
Ya. Canım benim.
Bayıldım hepsine. Ama onun dışında tüm bu anlattıklarımın işte heykele yansıdığı yerde senin yarattığın heykeller. Çok acayip şeyler yapıyorsun.
Ya heykel yolculuğu tabii, keşke şu anda heykelle ilgili cümlelerimi şu anda bir atölyem, hani çok yoğun heykel yapıyor olduğum bir dönem, burada yeniden seninle heykel konuşuyor olabilseydik.
Çok sevinirim.
Yani pandemiden itibaren çok verimli bir süre olmadı benim için heykele dair.
Olsun.
Ama herhalde biriktiriyorumdur içeride bir yerlerde diye umuyorum.
Bence de. Çünkü önceden çok yoğundun. Çıkmıyordun atölyeden, hatırlıyorum.
Evet. O içimden gelen duygularla bazen bireysel, bazen toplumsal temalara değindiğim ama özünde beni çok etkileyen, elimden geldiğince onları üç boyutlu ifade edebilmek çok müthiş bir özgürlük.
Çok güzel.
İşte bakmakla görmek arasındaki farkı
Hissetmek.
Anlamak, öğrenmek, olaylara bakış açıma da sirayet eden de bir yolculuğa sokuyor seni. Ya iyi ki var heykel, ya iyi ki tanıştım.
Çocukluktan beri vardı değil mi?
Çocukluktan beri yani şöyle, görsel sanatlara hep bir düşkünlüğüm vardı gençliğimden beri falan.
Hı hı.
Hani bir heykelde çok yakın bir arkadaşımın gittiği, işte İrfan Korkmazlar rahmetli, onun atölyesine gidiyordu.
Hı.
Bir gün ben de onunla gittim ve o gün milat gibi oldu yani.
Aşk, vuruldun. Değil mi?
Evet, yani ondan öncesi zaten belki doğru zamanı bekliyordu. Yani o kadar sevip meraklı olup niye 30'larımda oldu? İşte öncesi zaten çok yoğun bir iş hayatımız vardı.
Evet, çok.
Zaten Can doğdu, bebekti, küçüktü. Her şey bir doğru zamanı bekliyor ya hayatımızda.
Tabii, tabii.
Ama o zaman bu zaman işte şimdi pandemiden beri biraz mesafeli. Gene ufak tefek bazı atölyelerde yaptığım şeyler var ama daha çok emek vermek istiyorum. Daha evet, ona hazırım yani.
Verirsin ya. Hayatın dönemleri var bence.
Evet.
Bence mesela hissiyatım, yani seni öyle çok iyi tanıyorum diyemem, öyle bir küstahlık yapamam ama hani hissediyorum seni, çok hissediyorum, bunu diyebilirim. Ve böyle benim hissiyatım mesela sen böyle Şubat itibariyle atölyene girecekmişsin gibi. Ben okuduğum, yani sende okuduğum ve Şubat'ta sen ya ben bir şey yapacağım gibi diyeceksin gibi geliyor bana.
Ay bal damlıyor ağzından Ceyda. İnşallah.
Bilmiyorum, bakalım ne olacak, merak ediyorum ama hissiyatım bu yönde.
Evet. İnşallah.
Umarım öyle olur.